Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size birlikte bu oyun adını bilmiyorum ama Brawl Stars'a benzer bir oyun oynayacağız. Yine bir savaş oyunu. Farklı karakterleri olan bir şey. Bunlar güçleri mi? Güç.
Evet, güçler bunu. Bunu seçelim ya. Gerçekten çok güzel bir tane güç.
Ya zaman seçelim. Sen niye döndün arkana?
Ben sizi küsüm.
Buna da şey yapayım. Nasıl?
Şu.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Şimdi oyuncu değişikliği. Bunu hiç oynamamıştım ya. Oynayayım bari. Ben bunu çok oynamıyorum arkadaşlarım. Ama savaşta umarım bulabiliriz. Evet, bulduk. Hadi bakalım. Hadi.
Tek sen varsın burada var.
Aynı karakter, farklı karakterden.
Hı.
Hadi bakalım. Hadi, hadi başladık. Başla. Hadi bakayım. İyi. Ne olduğunu da hiç bilmiyorum. Ya bu ne ya?
Ben onu iyi biliyorum ya.
Ama bu çok kısa vuruyormuş. Ve aynı zamanda çok sesliymiş. Ya bu niye hiç uzağa vurmuyor ya? Hiç beğenmedim. Aha, şu yıldızı ben alayım. Kaç kaç hiç. Aman hayır hayır, imdat imdat. İyi kaçtım. Buradakiler çok hızlı koşuyor. Ben bu oyunu seviyorum. Çok oynamadım aslında. Şurada bir can can al.
Ben bu oyunu seviyorum.
Can can al. Anam imdat. Oo gitti. Anam imdat sakın. İmdat yavaşladım.
<laughs>
Bir dakika, ben anlamadım. Ne yaptı o bana? Wow. Aa, çok akıllıca. Seni de vuralım. Allah. Tüh. Nerede? Neredeyim? Ha, buradayım. Şimdi. Buna can zaten ya. Benim var.
Bir dakika şunu alalım.
Bu ne? Aa, kalkanım oldu. Ne kadar süre acaba? Ya ay, bu ne ya? Ben bir daha bu karakteri oynamıyorum. Hem çok kısa vuruyor. Bak minnacık. Hayır. Ya ama bu ne ya? Beni durdurup duruyorlar kardeşim ya. Oyunu beğenmedim. <laughs> Ama oyunu değil de karakteri beğenmedim. Bir tane karakter var, daha güzel hareket ediyor. Ya hadi. Kral yıldızını almalıyım. Hayır sakın sakın. Il sana. Il. Il. Gidiyorum. Nerede? Aa birinde. Aha bunda. Yok değil, bunda değil. İmdat. Ya beni niye donduruyorsun kardeşim ya? Ben takımlı olanları istiyorum. Niye takımsızlar ya? Bu ne? İmdat. Bu çok garip. Hiç Brawl Stars'a benzemiyor. Ya yine savaş oyunu da Brawl Stars gibi değil. Öldük. Yani mücadele bitti.
Bir dakika. Azıcık sesini kısalım. Çok sesliydi. 8 numarayım ve eksi 30.
Eksi.
Çok güzel değil mi?
3 tane kupamız kaldı. Aferin bize.
<laughs> Tek bence menüye geç.
<laughs>
Benim ben bunların takımları belirleniyor.
Ben takımlarının nasıl olduğunu biliyorum.
Kapat kapat. Yok, takım derken oyunları nasıl belirliyorsun anlamında.
He.
Ya mesela ben takımlı oynamak istiyorum. Elmas kapmaca gibi. Burada da vardı bir tane sanki. Ona benzer.
O yıldız güç. Aman. Aman. Neyse. Bak buna basıyorsun. Ondan sonra.
Aa, burada mı?
Evet, buradan.
O zaman ben tekliyi mi seçmişim yani ne zaman yaptıysam?
Yok hayır. Bu.
İşte tekli bak.
Hı.
Hadi o zaman devam et o zaman.
Ben bunu seçeceğim.
Ama bu karakteri oynama. Ben önermiyorum.
İyi. Ben bu karakteri oynuyorum ya.
Bu atıcı değil mi?
Hı.
Ne güzel özellikler var ya.
İyi. Ben bunu seçiyorum. He bir de.
Niye arkasını dönüyor ya her zaman?
Manyak da ondan. Çupi.
Hadi savaş. Hadi bakalım. Heh. Aa kız.
Aa.
Bana alacaksın değil mi? <laughs> Peki bize o karakterler nasıl çıkıyor? Ben de bilmiyorum.
Canım kutulardan çıkıyor gene.
Yine mi?
Evet.
Bu da Brawl Stars'a benziyor ya.
Ah canım. Dördümüz burada doğuyoruz. Yap.
Did you ready?
Dip.
Git git ilk yıldıza git hadi.
Allah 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 Allah. Hücum. Boing boing. Ama en sev
Karakteri mi?
ben bu karakteri çok seviyorum. Neden mi? Çünkü şey böyle böyle top sekiyor ya işte. Onun için seviyorum.
Sence biraz da yıldız almaya gitmeye gitti sen ya.
Arka boing boing.
Ay, yapmadın ki, yapamadın.
Ne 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 ne. Öleceğim. Git lan. Benim afetim neydi arkadaşım? İyi, bir de bu. Di. Anam. Anam ne yaptım?
Yeter o sana.
Afetim neydi kardeşim?
3, 2, 1.
Geldim oğlum. Bu ne lan?
Vur Ömer Eymen, yoksa onlar kazanırlar. Aa, al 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 al.
Oh oh oh. Le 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 le. Gittim.
<laughs>
En güzel yıldız bu. Onu alacağım.
Siz şu an 7 yıldız, evet 8 yıldızsınız. Git al yıldızları.
Oh! Lan! Kim attı onu?
<laughs> Dev gibi.
Yok artık. 42 yıldız oldular. 44. Hemen durdursanıza şunları.
Olsun. İşte bu kadar.
Aa, bütün yıldızları döktü. Hemen hemen yıldızları al.
Di di di.
Bakalım. Defeat. Of. Amanin. Ere geçtik. Evet, er. Bu ne? Kapat kapat.
Çok manyaksınız.
Neden TikTok çekiyorlar hiç anlamıyorum ama neden? Neyse. Bazı kişiler seviyordur.
Evet, şapşırıklar seviyor bizi. Neyse.
Hadi ya. Ama bu da Brawl Stars gibi işte. Ben de bunu oynayacağım. Bir dakika dur. Yıldız aman. Hesaplaşma gibi yok mu? Bu ne? Ölüm maçı ne?
2 Cucuna. O Cucuna aynı hesaplaşma gibi.
Peki. Peki. Ben bunu seçiyorum. Seç. Sen bunda iyisin, bunu biliyorum.
Evet, piu piu piu.
Amanin şu tavşan mı o ne? O ne ya?
Canım o tavşan bildiğin ya.
Bu arada biz neden ismimizi kendimiz koyamadık? 2 O D 9 3 R E 4 D O 4 0. Heh, hesaplaşma. Niye her zaman uçakla geliyoruz ya? Anam biri... Ha, iki kişilik, tamam pardon. Ha bu şey ya, çift hesaplaşma.
Allah bu arada bu PUBG gibi. Allah bu PUBG Mobile gibi.
Bu da bildiğin Brawl Stars'taki çift hesaplaşma.
Abla bu PUBG Mobile gibi, dikkat et. Ha, alan küçülüyor.
Küçülüyor mu?
Evet.
Bir kere Brawl Stars'ta da öyle.
Hayır alan.
Ya onda da küçülüyor, sis geliyor ya onda da.
Aa evet.
Dur ben şu yolu takip edeceğim, çok merak ettim. Aa kutu. İki tane birden kutu buldum. Aha. Alayım en iyisi. Kutu. Aa can. Can alsana. Al.
Alamıyoruz.
Çünkü canım full. Aa bunlar ne? Anlamadım gitti neyse. Vay.
Dikkat et, bomba var abla.
Nerede nerede? Anlamadım.
Neyse abla bazı kutular içinde bomba var.
Ney? Alırsam ne olur?
Bilmem.
Hiç aldın mı?
Aldım. 1000 canın gidiyor.
Anam geliyor.
1000.
Bu mu?
Evet.
Anam kaç. Anam lan. Burada herkes beni bekliyormuş. İmdat. İmdat. Hayır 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 dondum. İmdat. Arkadaşım nerede benim? Yok gitti mi? Ne oldu ona ya?
Oldu ya.
Ben anlamadım.
Yenilgi yenilgi.
He, benim için yenilgi. Tamamdır. Of. Hemen bakayım. Bunda illa birinci mi olmak zorundasın? Ona göre bir şey kazanıyoruz.
Bir de sen oyna.
Evet. Tamam, ben oynayayım.
Aynı karakter mi oynayacağım?
Aynı karakter tabii ki de. Başka ne olacak?
Arkadaşımız bizi bırakıp gitti ama az önce.
Du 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 du. Bakalım kimmiş?
Kimler kimler.
Ay baba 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 baba.
Ay şu kız bize gelseydi de bir şey söyleyeceğim. Hangisi bizim takımımız? Şu atıcı olan mı yoksa şu fil görünümlü olan mı? <laughs> Hangisi?
O film görünümünün yanındaki.
Bakayım.
İşte bu.
Hay bak atıcıymış. Hadi vursana.
Yanındaki dedim abla. Yanındaki.
Neyse.
Bir şey çıkmadı, gidelim.
Para çıktı. Bomba çıkabiliyor mu Ömer Eymen?
Baba çıkabiliyor.
Ay hiç de istemem bomba.
Bana bir gün baba çıktı. Bana doğru gelmeye başladı. Ondan sonra da yak.
Sana doğru zıplıyor mu?
Evet, zıp zıp diye zıplıyor.
<laughs> Vay can ve şey. Hadi.
Düt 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 düt.
Ömer Eymen alan küçülmeye mi başlıyor yoksa? Aa geliyor. Orada biri var.
Lan git. Ben ya halaşım git canım git.
O ne?
Bize bulaşma. Zaten ke.
Bayağı güzel bir oyunmuş ha. Beğendim.
Yuhuu.
Bence çok yaklaşmayın. Bomba <laughs> çıkabilir. Ömer Eymen.
Yok ya. Al.
Anam alan daralıyor gitgide.
Gel canım. Ah. Ne?
Bir tane daha atıcı var.
Huhu. Ah.
<laughs> Küçülüyor.
Canım küçüyorsun, ben bir şey demem.
Vay ne oldu?
İlk kan.
Aa, şu, orada biri mi ölmüş?
Evet, büyüyormuş. Allah çıkmasına 10 saniye kaç.
Ne saniye?
Çıkmasına 10 saniye.
Neyin çıkmasına var?
Allah. Lan git. Eyvah. Hey beni kurtar. Beni kurtar dedim.
Ha, bizi kurtarmasını mı bekliyoruz? Aa.
Hey beni kurtar dedim.
Hey, orada 10 saniye kadar bekleyecek mi? Ne yapacak o orada?
Aa, kurtarmadan da öldü bile.
Ben anlamadım ki.
Neyse.
Bir kez daha oynayalım. Sonra da bitiririz zaten. Çok uzun olmasın. Tekrar oyna. Ya evet bu hep reklamlı mıdır?
Beni.
Close. Ay hadi. Vıy.
O fil kulaklı işte.
<laughs> Evet. Fil kulaklı. Şu kızdan da olsa bizde keşke ya.
Evet, güzel olurdu.
Hem ben de ona hep oynardım.
Hadi ya.
Ama müzik de hareketli ya.
Aa. Aynen. <laughs> Katılıyorum. Vay. Aa, tam buramıza kutu bıraktılar. Hadi görüşürüz. Peki ben arkadaşım ölünce ne yapacağım? Onu anlamadım da. Onu nasıl kurtaracağım?
Neyse boş ver canım.
Söyler misin onu bana? İyi. Gel bakayım gel. Anam inşallah bomba çıkmaz, korkuyorum. Beni takip ederse sonrasında kaçacağım. Lan vursana. Yine sağlık.
Bir dakika.
Ana ne buldu?
Bir tane hediye.
Dev gibi.
Evet ya.
Bomba çıkmasından çok korkuyorum. Bu ne? Elektrik mi? Yetenek mi? Hiçbir şey anlamadım.
Aa, sağlık çıktı. Zaten bazen çıkıyor abla bomba.
Ay. Bunlar ne? Ana hasar. Ana geliyor. Ona değersek ne olur şu kırmızıya?
Abla. Hoppidi.
Anam anam anam.
Canımız gidiyor abla. O kırmızıya değdiğinde canımız gidiyor. Abla gel ya.
Anam imdat. Ama ben onu alacaktım. Aa! Bu da aynı Brawl Stars'taki şey sis gibi. Anam kaç.
Bir de PUBG Mobile'daki şey gibi.
Lan nerede öldürdü beni?
Beni kurtar canım.
Ana geliyor. Ben nasıl Aa geldim geldim geldim. Ha. Ana lan kaç. Al şunları geç. Ya öldüm.
Aferin bize.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz.